Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi e, geçen derste ve kasemtul adede ila kısmeyni demişti. Sarihin ve kinayetin. Sarih bir de kinayi. Şimdi sarihleri okuduk. Şimdi kinayilere geçti. Diyor vel kinayetu hiye kemil istifamiye. Adedi kinayi yani kinayetten adet, yani adetten kinayettir tabi. Kemi istifamiyedir. Ne gibi? Tekulu kem abden melekte. Bak kaç köleye sahip oldun? Kaç taneye, kaç kişiye? Bak kaç dediği zaman zaten adede girer. Dolayısıyla tabi buradaki kem e, kemi istifhamiyedir. Abden onun temyizidir. Melekte tefaaldir. Aynı zamanda kem melekten mef'uludur ve takdimi vaciptir istifham olduğu için. Yani istifham mef'ul olduğu zaman biliyorsunuz amil üzerine mukaddem olması vacip oluyor. Bak fekem mef'ulun mukaddemin. Burada kem mukaddem bir mef'uldür. Ve abden temyizün. Abd temyizdir. Vacibün nasb vel ifrad. Tabi nasb ve müfred olması vaciptir. Çünkü kemi temyi şey söyleyin. Kemi istifhamiyen temyizi hem mansuptur hem müfrettir. Ancak tabi şimdi belki söyleyecek bazen kem harfi cerle mecrur olduğu zaman temyizi mecrur da gelebilir. Mesela bikem dirhemin. Bikem dirhemin. Belki söyler. Ve za'mel kofiyu, kofiler demiş ennehu yecuzu cem'uhu. Bak demişler bu kem istifhamiyen temyizin cem olması da caizdir. Fetekulu kem abiden melekte. Kem abiden melekte. Abid biliyorsun abdin çoğuludur. Ama ve hâzâ lem yusma. Bu işitilmemiştir. Yani Araplardan e, duyulmamıştır diyor. Ve la kıyase yaktadihi. Bunu gerektirecek bir kıyas da yok. Dolayısıyla kofilerinkini kabul etmiyor İbn-i Hişam. Ve yecuzu leke, bak geldi. Ve yecuzu leke cerru temyizi kemil istifamiye. İstifamiye kemin temyizin mecrur olması caizdir. Ve zâlike meşrutun bi emrin. Ama bunun iki şartı vardır. Yani iki şeyle şart koşulmuş. Nedir o iki şey? Ehaduma en yedhule aleyha harfu cerrin. Kemin üzerine harf-i cer dahil olması. Ve thani en yekune temyizuha ila canibiha. Kem ile temyizi arasında fasılın olmaması. Yani ketem, ketem, kemin temyizin yanında olması. Canibinde yani onun yanında olması. Bak kekavlike bikem dirhemin iştereyte. Burada kem harf-i cerle mecrur, temyizi de hemen ona bitişik, onun yanında. O zaman dirhemin de okuyabiliriz. Ancak mesela eğer fasıl olsaydı, mesela bikem yevmen el yevme gibi arada bir fasıl olsaydı o zaman cerresi olmayacaktı. Niçin? Çünkü yanında olmadığı zaman mansupta değilse temiz olduğu bilinmeyecek. Yani o iltibas olacak. İltibas olmasın diye yanında değilse yine nasbe, nasbe üzerine devam eder.
Ve ala kem şeyhin iştegalte. Kaç hocada okudun? Yani iştegalte onların yanında meşgul oldun, yani okudun anlamında. Eskiden tabi bunu yani ala kem şeyhin karaate ya da iştegalte kullanıyorlardı. Yani kaç kişide okudun. Deresteyi fazla kullanmıyorlardı. Onun için mesela hadisçilerin şeylerinden birisi, yani hadis aldıkları sigalardan birisi karatu aleyhidir. Aslında onun yanında okudum. Yani o tabi o onun yanında okuması, hadisi de bazen okuyorlar diye hocaya. O, o, o anlam üzerine genişleş, geniş, geniş bir şekilde kullanıyorlardı. Ve ala kem şeyhin iştegalte. Bak burada yine kem mecrurdur. Dolayısıyla temyizi de yanındadır ve mecrur olarak caizdir. Mecrur okunabilir. Vel cerru hineizin. Peki mecrur olduğunda ne olacak? Diyor cerre hineizin, yani hine izkâne kezalike. Hine izkâne temyizu mecruren mele Yunus. Ee, şey Mele Levent. Mele Levent'e söyleyecektim. Bak izin burada bu, bu tenvin buna ivettir. Vel cerru hineizin hine izkâne temyize kem mecruren inde cumhuril basiyin. Basilerin çoğunun yanında, cumhurun yanında bimir mudmereten. Diyorlar temyiz mukadder bir minle mecrurdur. Ve takdir
Bir daha, bir daha söyler misin Şeyda? El, el cerru hine idin.
yani hine izkâne kezalik, yani hine izkâne kâne temyizu mecruren. Ve buradaki kezalike o mecrure gidiyor. Onun için açıkladık yani.
Tamam Şeyda.
Cerre, yani temyiz mecrur olduğunda o zaman bas, nahvilerin cumhuru yanında te, şey neyledir cerre? Vel cerru bimir mudbereten. Mukadder milledir. Ve takdir bikem min dirhemin. O zaman takdiri nedir? Bikem min dirhemindir. Dolayısıyla e, cerresi ondur. Ve ala kem min şeyhin. Yani o kem de şeyhden. Tabi min, şimdi buradaki min de aynı zamanda beyaniyedir. Zaten temyiz ne yapıyor? Mümeyyezi açıklıyor. Buradaki min beyaniye de ne yapıyor? Yine mümeyyezi açıklıyor. Yani ona temyiz gelen şey. Ve za'ame zeccac. Zeccac demiş ennehu bil idafet. Demiş hayır. Kemin o temyize izafesiyle mecrur olmuştur temyiz. Yani bir kem dirhemin, yani o zaman idafe de yine beyani olur. Yani o yani bir, o, o şeyde ne? O dirhem. Yani beyan, yine beyan etmiş olur. Evet. Ulan bir, birisi arıyor, büyük ihtimal fetvadan arıyor ama durdurabilir miyiz Yunus Hoca bir, öyle bir iki dakika? Nerede kalmıştık?
Kısmü thani.
El kısmı thani. Evet dedik ve za'ame zeccac ennehu bil idafetunu okuduk. El kısmı thani ikincisi. Şimdi biz dedik temyiz e, adetlerden sonra gelir. Bir de makadir. Şimdi ikinci kısım diyor en yeka ba'del makadir. Makadirlerden sonra gelmesi. Evet.
Ehadva demişti en yeka ba'del adat. Adedleri sarih ve kinaye olarak ikiye ayırmıştık. Onları söyledik. Şimdi ikinci kısım en yeka ba'del makadir. Makadirlerden sonra yani bir ölçü birimi olan e, şeylerden, yani o, o manada kullanılan isimlerden sonra. Ve kassemtuha ala selâfeti aksamin. Bunları da üç kısma ayırdım. Ehadva birisi ma yedullu alel vezni. Vezne delalet edenler var. Yani bu makadirler, ölçüler. Ke kavlike ritlun zeyten. Ve burada ritl şeydir, bir e, vezindir. Yani Araplarda bir bir ağırlık e, ağırlığı ifade eden bir şeydir. E, ve menevani semnen aynı şekilde yine kilo anlamda iki kilo. Semin biliyorsun yağdır. Vel menevan tesniyetu menen. Menevan menenin tesniyesidir. Dolayısıyla menevundur onun aslı. Yani tesniye de eşyayı asladun deniyor ya. Onun için menevani diyebiliriz. Mesela feten feteyani. Feteyun ya. Ve burada da menen menevun olduğu için menevani diyebiliriz. Aynı zamanda lügatin fil men. Menen de mennin bir lügatidir. Bunu niye söylüyor? Yani birisi dese ya şimdi kilo mennündür. Dolayısıyla mennani demesi gerekirdi. Niye menevani dedi? Dedi bu menen olarak da kullanıldığı için onun tesniyesi menevani gelir. Yani tamam mennen, men de kullanılır ama menen de kullanılır. Bu da menenin tesniyesidir. Şeyin değil. Mennin yani şeddeli olan menin değil. Ve kile fi tesniyeti menevani. Bak onun tesniyesinde yani menenin tesniyesinde menen. Menevani denilmiş. Kema yukalu fi tesniyeti asan bak asavani. Mesela feten feteyani. Tabi vav ise vav, ya ise ya. Ve thani ikincisi makadirleri üçe ayırdık ya. Mayedul al vezni dedik. Yani e, şey olarak e, kilo ifade eden, ağırlık e, ağırlığı ifade eden, bir de mayedul ala mesahatin ölçüyü ifade edene şamil gelir. Ona delalet eder. Ke kavlike şibrün erden bak. Mesela bir bir karış e, yer. Yani karış dediği e, tabi e, artık e, şey olarak yani e, uzunluk ya da genişlik ve ceribün nehle aynı şekilde bunlar mesela hurmalık, bir cerib hurmalık. Bir cerib hurmalık dediği zaman hurmalık, hurma ağaçlık e, olduğu yer. Yani o yerin o mesahesidir. Yani yüz ölçümüdür. Ve kavlin ma fis semai mevdu rahatin sahaben. Mesela gökte bir avuç içi kadar e, şey yok. E, bulut yok. Avuç içi biz normalden genişliği olarak düşünüyoruz. Yani o da yine mesahaya girer. Yine e, şeye girer. E, evet. Mesaha dedikleri yani ölçü, şeyle ölçü, metreyle ölçü. El-thalith ma yedullu alel keyli. Keyle delleten. Bu keyl ve, şey, vezin değildir. Yani kiloyla olan değildir. Şeyle de değildir. E, şey ölçüsü. Yani metreyle olan ölçüde değildir. Bu mesela tenekeyle ölçü gibi. Ölçekle olan e, şey. Yani mesela bir, bir kabı doldurmakla o anlamda kullanılır.
Kekavlihim ha, litre gibi bir şey.
Litre gibi hocam.
Kekavlihim kafizun burren. Yani mesela bu birkaç artık ne, hangi, kaç, ne kadar miktar kastediliyorsa o kadar şey. E, bur biliyorsunuz buğday. Ve sa'in temren. Mesela sa' dört iki avuca sa' diyorlar. O da temr yani şey söyleyin hurma.
Kafiz yığındı sanki değil mi hocam? Yığın.
He? Yığın değil.
Yığın.
Yani belli mesela bir on ölçek gibi. Belli bir miktardır. Ben tam hatırlamıyorum. Subre yığındır. Subre.
Hmm.
El kısmı thalith, üçüncü kısım en yaka ba'de şibhi hadil eşya. Bu şeylerin benzerlerinden sonra gelmesi. Yani bunlardan birisine benzetildiyse. Ve zekertu lidhalike erba'ate emsiletin. Bunlar içinde dört misal getirdim. Mesela ahaduha birisi kavlullahi Teala miskale zerretin hayren. Bak zerre miktarı hayır. Yani zerre miktarı şimdi zerre miktarı dediği zaman ilk akla gelen ağırlık. O zaman vezinin benzeri olmuş olur. Fâzâ ba'de şibhil vezni. Mesela veznin şibinden sonradır. Ve leyse bihi hakikaten ama gerçekten vezin değildir. Niye vezin değildir? لِأَنَّ مِثْقَالَ ذَرَّةِ لَيْسَ اِسْمًا لِشَيْءٍ يُزَنُ بِهِ فِي عُرْفِنَا. Şimdi miskale zerre, zerre miktarı bizim örfümüzde, bizim istilahımızda onunla tartılacak bir şeyin ismi değil ki. Yani öyle bir birimimiz yok. Ölçü birimi yani tartı birimi. Dolayısıyla o vezne haml edilir. Ve thani kavluhum indi nihyun simnen. Ya semnen ya simnen belki ikisi de ola, e, nihi keseyle de sem bakarsınız. Yani yağ anlamdadır. Simnen mi kullanılır, semnen mi? Yoksa ikisinde mi kullanılır? Benim yanımda mesela bir şey şey var. Diyelim ki bir bir küp ya da bir teneke. Yine şeydir. Tabi bu nih yine şey değildir. Yani onunla e, şey edilecek. Yani keyl yapılacak bir kap değil. Ama e, o, yani keylin benzeri ol, ol, olmuş olur o zaman. Bak diyor nihyu bi kesruni ve iskan hal müneti ve ba'daha ya'un hafifetun nihyu ismun li vi'a'i semni. Bu yani yağın yağ, yağ kabının ismidir. Yağın konulduğu kap. Ve hâzâ yu'addu şüphel keyl. Tabi bu şüphel keyl olarak sayılır. Yani şüphel keylden sayılır. Ama ve leyse bi hakikaten. Gerçekten de şüphel keyl değildir. Niye keyl değildir? لِأَنَّ النَّحْيَ لَيْسَ مِمَّا يُكَالُ بِهِ السِّمْنُ وَيُعْرَفُ بِهِ مِقْدَارُهُ. Çünkü yine bizim örfümüzde, bizim istilahımızda yani onunla yağın ölçüldüğü, onunla yağın miktarı bilindiği bir şey, bir ölçüm değildir. Şey, e, nihi. Dolayısıyla o zaman keylin benzeridir. Keylin kendisi değil. Ve innema huve ismül yu'aihi, onun e, yani yağın kabının ismidir. Feyekunu sagiren bazen büyük olur ve kebiren bazen küçük olur. Eğer bir ölçü olsaydı şey olacaktı. Yani standart olurdu. Öyle değildir. Devam et.
Evet. Ve misluhu kavluhum vatbun lebenen. Mesela vatbun lebenen kullanıyorlar. Yani yine vatb lebenin yani sütün konulduğu bir kaptır. Vel vatbu bi fethil vav ve sukûnü tay ve bil ba'il muvahhadeti. Ya değildir, yanlıştır bak. Ve bil ba'il muvahhadeti vatbu. Vatyu değil. Zaten muvahhad dedi mi o ba'dır. İsmi li'u'a'il lebeni. Yine sütün kabının ismidir. Ve kavluhum sikâ'un ma'en. Mesela bir yine suyun e, konulduğu kap. Ve zikun hamren. İçkinin konulduğu artı küp. Ve rakudun hala aynı şekilde sirkenin konulduğu. Bunlar hepsi tabi şey değil, keyil değil ama keylin benzerleridir. Devam et. Es-salisu ma fis-semai mevdi'u rahatin sahaben. Bu bak mesahaya şey şeydir. Ee, örnektir. Mesahen şüphine. Zira mesela bizim mesela rahat avuç içi. Biz avuç içinde bir şey ölçmüyoruz ama mesahen benzeridir. Bak fesahaben vakın ba'de mevdi'u rahatin. Ma fi semai mevdi'u rahatin. Yani sahaben mevdi'u rahatinden sonra gelmiştir. Ve huve şebihun bil mesahati. Rahatte mesahenin benzeridir. Mesahen kendisi değildir çünkü metre değildir. Ya şeyde onlar yani bir şeylerin ölçüleceği yani metre olarak öyle bir şeyin ismi değil. Ama yani rahat dediği zaman genişlikten onun gibi. O zaman onun benzeri olmuş oluyor. Mesahen benzeri olmuş oluyor. Ve rabi'u kavluhum ala temreti misluha zübden. Bak burada dördüncüsü yani bu şüphe bunların benzerleri dedik ya. Benzerlerin dördüncüsü mesela ala temreti hurma üzerinde misluha onun miktarı zübden şey var. Kaymağı var. Yani zübdesi yani özü. Bak fezübden vakın ba'de mislin. Bu zübden misle sonradır. E ve ye şebihetun inşite bil vezni ve inşite bil mesahati. Eğer sen yani o hurmanın üzerinde ağırlık açısında zeb, şey desen, hurma miktarında desen, ağırlık açısında o zaman vezin benzeri olur. Eğer genişlik bak açısında dersen o zaman mesahen benzeri olur. Dolayısıyla bu ikisine de uyar. Bu bitti. Vel kısmı rabi en yaka'de dedik ya bu temyiz temyizi geldiği kısımları söylüyoruz. Adet dedik. Ee, evet. Ee, işte makadir dedik. Makadirlerin bir kısmını söyledik. Adetleri sarih kinayi dedik. Şimdi bu da en yaka ba'de ma huve müteferra'un anhu. Temizden müteferra olan yani temizden yapılmış olan bir şeyden sonra temizin gelmesi. Evet.
Yani biz dedik adetten sonra birinci kısım, ikinci kısım demiştik makadilerden sonra, üçüncü kısımda dedik makadilerin benzerleri, şimdi dördüncü kısım evet yani temizden temizin e, fer'i olan e, evet yani yani o, o yani temizden oluşmuş olan bir şeyden sonra temizin gelmesi. Bak mesela hada hatemun hadiden. Bu hadide nedir? Temizdir. Hatem nedir? Bu temizin fer'idir. Yani o yüzük nedir? Demirdir. Demirden yapılmıştır. Dolayısıyla temiz kendi fer'inden sonra gelmiş olur. Yani kendi ondan oluşmuş olan bir şeyden, yani temizden oluşmuş olan bir şeyden sonra temiz gelmiş. Ve zaten diyor ve ki nasıl kendi fer'inden sonra gelmiştir? Diyor li'ennel hadide huvel aslu. Hadid asıldır. Yani bu bu yüzüğün aslı hadiddir. O zaman e, yüzük nedir? Fer'tir. Onun onun şeyidir. Yani ondan yapılmıştır. E vel hatem müştakun minhu. Hatem de o haditten müştaktır. Ondan üretilmiştir. Fehuve fer'u. Öyleyse hatem onun fer'idir. Ve kezalike babun sacen. Mesela o kapı saç. Saç bir şeyin ismidir. Bir e, ağacın. Yani saç ağacı diye bir ağaç vardır. Onda yoksa bildiğimiz saç değildir. Ve, ve, ve cübbetun hazzen. Mesela cübbe şeyden, bir e, ipekten. Burada o cübbe ne, neden yapılmış? İpekten yapılmış. Ve nahvu zâlike ve benzerleri. Bu bitti. Ve amma aksamu temyizi el mübeyni li ciheti nisbe fe arba'atu. Nispeti beyan eden temyizin kısımları onlar da dört tanedir. Tamam. Ehaduha, zamanımız iyidir değil mi Mele Yunus?
Yedi buçuk dakika hocam.
Bitirelim. Ehaduha birisi en yekune muhavvelen anil faali. Faalden sonra yani faalden dönüşme. Biz dedik ya nispeti beyan eden temyizler çoğunlukla muhavveldir. Bazıları muhavvel değildir. Onlar gelecek. Dedi birincisi mesela faalden muhavvel olan yani faalden dönüşmüş. Ke kavlillahi azze ve celle ve işte'ale ra'su şeyben. Bak bunun aslı nedir? Asluhu işte'ale şeybur ra's. Yani şeybu faal idi. Tehir ettik, temiz yaptık. Resulü de onun yerinde faal yaptık. İşte'ale ra'su şeyben mübalağa için. Yani daha fazla manayı pekiştirmek için. Ve kavlihi teala fe in tibne lekum an şeyin minhu nefsen. Yani fe in tabet enfusuhunne lekum an şeyin minhu. Bu mehirle ilgili yani eğer bayanlar öyle kendi rızalarıyla mehrin bir kısmını size verseler yiyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Yani özet olarak anlamı bu. Bak fe in tabet enfusuhunne lekum an şeyin minhu. Demek ki burada nefsen neydi? Normalden fail idi. Tehir edilmiş şey yapmış. Temiz yapılmış. Tabi temiz yapıldığı zaman da müfred olmuş. Yani cem olmasına gerek duyulmamış. Bak fehuilel isnadu fihima. İşte'ale ra'su şeybende de fe in tibne lekum an şeyin nefsen. İkisinde de isnad dönüştürülmüş anil mudafi mudaftan ki ve huve eşşeybu fil ayetil ula. Birinci ayette işte ala şeybu ra'siydi yani şeybuydu mudaf şeybuydu. Vel enfsu fil ayeti thaniye. İkinci ayette de fe in tabet enfusuhunne. Oradaki enfsuydu. İsnad onlardan dönüştürülmüş ilel mudaf yani mudaftan mudafuleyya nakledilmiş o isnad. Ona dönmüş. Ki huve ra'su birinci ayette ra'stir mudaf ileyhi ve damir nisveti ikinci ayette de hünne oradaki zamirdir. E fertefe'ati ra'su dolayısıyla ras, ras merfu olmuştur. Faal olmuş işte aleyhe. Ve ci'e bedel ha'i ve nuni bil nisveti. Oradaki hünne de tibne. Şimdi orada damiri merfu olacak, fail olacak. E damiri merfu muttasıl varken munfasıl getirilmez. Onun için o da nuna dönüştürülmüş. Fe in tibne olmuş. Sümme ci'e bidâlikel mudaf ellezî huvile anhu'l isnad. Sonra isnadın ondan dönüştürüldüğü mudaf getirilmiş fadleten ve temyizen. Temiz ve fazla olarak. Yani artık failden çıkartılmış. E, evet ikisi de. Ve temiz yapılmış. Ve üfrideti nefsu bak dedi. Mesela normaldan takdirde enfüsü çoğuldu. Niye temiz yaparken onu müfred yaptık nefsen? Dedi ve üfrideti nefsu ba'de en kanat mecmuaten. Nefs müfred getirildi. Cem ol, ol, daha önce cem, cem ol, olduğu halde yani cem iken müfred yapıldı. لِأَنَّ التَّمِيزَ اِنَّمَا يُطْلَبُ ف۪ي بَيَانِ الْcinsi. Çünkü temizde cinsin açıklanması, onun beyanı kast edilir. E ve zâlike yüteedâ bil müfredi. Zaten bu da müfredle yerine getirilir. Dolayısıyla artık cem yapmaya gerek yok. Es-sani ikincisi en yekûne muhavvelen al mef'ul. Temizin mef'uldan dönüşme olması. Ke kavli Teala ve feccernel arda uyune. Bak kile et-takdir ve feccerne uyunel ardı. Burada uyune mef'ul idi. E, ard muzafı ileyhiydi. Arzı mef'ul yaptık, uyuneyi tehir yaptık, temiz yaptık. Yani feccerne el feccernel arda uyunen oldu. Ve keza kile fi garasul arda şeceren. Bunun yine aslı garastu şecerel ardı. Yani yerin ağaçlarını diktim. Dolayısıyla yerleri değiştirdik. Bir e, mef'ulü temiz yaptık. Muzaf ileyhi de mef'ul yaptık. Es-salis üçüncüsü en yekune muavvelen an gayrihima. Yani faal ve mef'ulün dışında bir şeyden tahvil edilmesi, dönüştürülmesi. Ke kavli Teala ena ekseru minke malen. Bak burada asluhu mali. Mali ekseru. Fehuzifel mudaf oradaki mal. Ve huvel malu. Ve ukibel mudaf ileyhi o ya. Ki o damir mütekellimi ukibe mukame. Yerine getirildi. E yerine getirilirse damiri muttasıl tek başına gelemez. Fertefa'a ve infasale. Merfu oldu ve munfasıl oldu. Onun için ena oldu. Ena. Ve sara ena ekseru minke oldu. Sümme ciye bil mahzufi temiz. O hasf ettiğimiz mal var ya, onu temiz yaptık. O zaman ena ekseru minke malen oldu. Ve mislu Zeydun ahsenu vechen. Bunun aslı vechu Zeydin ahsenuydu. Ve Amrun enka irdan. İrdu Amrin enkaydı. Ve şu bu derke. Bak et takdir vechu Zeydin ahsenu. Ne yaptık? Zeydun ahsenu vechen. İrdu Amrin enka. Evet. İrdu Amrin enkaydı. E, ne yaptık onu? Amrun enka irdan yaptık.
Er-rabi' dördüncüsü en yekune gayre muhavvel. Hiçbir şeyde muhavvel olmaması. Ke kavli arab lillahi derru farise. Mesela dedik ya bu farisen derrin ha olan nispetliği açıklar, beyan eder ve bir şeyden muhavvel değildir. Ve hasbuke bihi nase. Yine bu nasiren hasbunun o kafa olan e, isnadı şey eder, açıklar, hiçbir şeyden muhavvel değildir. Ve kavli şair. Şairin dediği ya careta ma enti careten. Sen ne büyük bir komşusun. Ey komşum. Sen ne büyük bir komşusun. Bak burada careten temyizdir ve şey değildir. Bir şeyden muhavvel değildir. Bak diyor ya harfu nidain ya careta. Careta münaden mudafün ileyhi. Asli careti idi. Bu aslu ya careti. Onun için diyor ya'ya muzaf olan bir münadadır. Fekulibetil kesetu fethaten. Careti oradaki kesreyi fethaya dönüştürdük. Vel ya elifen ya'yı da elfe kalbettik. Careta oldu. Ma mübteden ma enti. Oradaki ma mübtedadır. O ismu istifhamın istifhamdır. Enti haberuhu, enti manın haberidir. Vel ma'na azumti yani teaccüb var burada. Büyük bir komşusun. Kema yukalu Zeydun ve ma Zeydun. Zeyd ne büyük bir Zeyd. Yani eşeğin azim anlamda. Bu da o manada kullanılmıştır. Ve careten temyizün. Buradaki careh o caretendir asli, temyizdir. Ve kile halu. Bir kile demiş haldir. Ve kile ma nafiyetun ve ente ismuha. Bazıları demişler orada ma ente careten. Sen komşu değilsin, komşudan da ilerisin. O zaman ma nafiyedir ve ente ismuha ve careten haberuha. Haberu bel hicaziye çabi. Yani ma hicaziye, hicazilere göre amel yapıyor ya. O zaman careten o haberi olmuş olur. O zaman manası ne? Eyleste careten. Sen komşu değilsin. Bel ente eşrefu minel careti. Komşulardan da daha üstünsün. Ve savab el evvel. Ama doğrusu ilk söylediğimizi aslında istifhamdır, taaccübü ifade eder. Ma enti carre. Sen ne büyük bir komşusun. Bu anlamda kullanmıştır. Ve yedullu aleyhi kavlu şi'r zaten bu manaya delalet eder. Başka bir şiir. Ya seyyida ma ente min seyyidin muvatta'el eknafi rahbe zira. Ya seyyida yani ya seyyidi ey efendim. Ma ente min seyyidin ne büyük bir efendisin. Ne büyük bir büyüksün. Muvatta'el eknafi omuzların basılır yani mütevazisin. Rahbe zira ziraların e, şeydir yani ellerin açıktır yani cömertsin. Bak burada da ma ente min seyyidin. Burada yine ma taaccüpte kullanıldığı gibi ma ente ticaretinde taaccüpte kullanılması daha uygundur demek istiyor. Ve bak burada niye biz burada ma'nın e, ma entenin şey olduğunu, e, taaccüp olduğunu biliyoruz? Dedi ve min la tedhulu alel hal. Min hale dahil olmaz. Ve innema tedhulu ale temyiz. Min temize dahil olur. Dolayısıyla eğer temize dahil oluyorsa o zaman temiz olması daha uygundur. Hani bazıları demişti, demişlerdi haldir ya. Diyor hal değildir. Bak nereden ha, hal olmadığını biliyoruz? Bu şiirden anlıyoruz. Eğer hal